TÜED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer'e emeklinin talep ve beklentilerini anlattı. İntibak sorununun derhal çözülmesi gerektiğini belirten Tangören, Taşçıer'e TÜED tarafından hazırlanan talepler dosyasını da takdim etti. Tangören görüşme sırasında şunları söyledi. Emekli aylıklarının alım gücü, geçen yirmi yıl içerisinde çok ciddi anlamda erozyona uğramıştır. Geçmişte neredeyse on beş gram altın alınabilen en düşük emekli aylığıyla, bugün sadece dört gram altın alınabilir hale gelinmiştir. Açlık sınırının on dokuz bin Türk Lirası, yoksulluk sınırının ise neredeyse altmış iki bin Türk Lirası olduğu bugünlerde emeklilere, o da hazine katkısıyla birlikte on bin Türk Lirası aylık ödenmesi yüzyılın ayıbı olmuştur. Bugün ne yazık ki dört bin beş yüz Türk Lirası civarında bağlanan kak aylıklar bulunmaktadır. Bu da demektir ki, altı bin beş yüz Türk Lirası, yani kak aylıktan daha fazla bir hazine yardımı yapılır hale gelinmiştir. Acil yapılması gereken bütün emeklilere seyyanen bir artış uygulamak ve zamları da bunun üzerine hayata geçirmektir. Bu, bir nebze olsun emeklilerimize nefes alma imkanı sağlayacaktır. Aksi takdirde şunu herkes bilmelidir ki emeklinin nefesi kesilmiştir. Siz siyasetçilerimizden dileğimiz, bu taleplerimizi her zaman gündemde tutmanız ve emeklinin yaşadığı sıkıntıları dile getirmenizdir. Geçtiğimiz ay gerçekleştirilen emekli mitingi bu sorunların ülke gündemine taşınmasında önemli rol oynamıştır dedi. Taşçıer de yaptığı konuşmada, emeklilerin sorunlarını her fırsatta, her platformda dile getirmeye yoğun gayret gösteriyoruz. Çünkü biliyoruz ki emeklilerimiz gerçekten çok zor bir dönem yaşıyor ve bu sorunun çözülmesi siyaset üstü bir sorumluluğu da gerektiriyor. Bu hassasiyetle emeklilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. İkinci emekliler mitingimizi de otuz Haziran Pazar günü, saat on yedide Gebze'de yapacağız. Bütün emeklilerimizi kendi sorunlarına sahip çıkmaya davet ediyoruz dedi. TÜED, basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer'e emeklilerin taleplerini ve beklentilerini ileterek önemli açıklamalarda bulundu. Görüşme sırasında emekli aylıklarının alım gücündeki ciddi düşüşe dikkat çeken Tangören, intibak sorununun acilen çözülmesi gerektiğini vurguladı ve TÜED tarafından hazırlanan talepler dosyasını Taşçıer'e takdim etti. Tangören, emekli aylıklarının alım gücünün son yirmi yılda ciddi bir erozyona uğradığını belirterek şunları söyledi. Geçmişte en düşük emekli aylığıyla neredeyse on beş gram altın alınabilirken, bugün sadece dört gram altın alınabiliyor. Açlık sınırının on dokuz bin Türk Lirası, yoksulluk sınırının ise neredeyse altmış iki bin Türk Lirası olduğu bugünlerde emeklilere, hazine katkısıyla birlikte on bin Türk Lirası aylık ödenmesi yüzyılın ayıbı olmuştur. Şu an yaklaşık dört bin beş yüz Türk Lirası civarında bağlanan kak aylıklar bulunmakta. Bu da demektir ki, altı bin beş yüz Türk Lirası, yani kırk aylıktan daha fazla bir hazine yardımı yapılır hale gelinmiştir.
Tangören, emeklilerin nefes alabilmesi için acil olarak seyyanen bir artış yapılması gerektiğini vurguladı. Acil yapılması gereken bütün emeklilere seyyanen bir artış uygulamak ve zamları da bunun üzerine hayata geçirmektir. Bu, bir nebze olsun emeklilerimize nefes alma imkanı sağlayacaktır. Aksi takdirde şunu herkes bilmelidir ki emeklinin nefesi kesilmiştir, dedi. Emeklilerin yaşadığı sıkıntıları dile getiren Tangören, siyasetçilere bu talepleri gündemde tutma çağrısında bulundu. Siz siyasetçilerimizden dileğimiz, bu taleplerimizi her zaman gündemde tutmanız ve emeklinin yaşadığı sıkıntıları dile getirmenizdir. Geçtiğimiz ay gerçekleştirilen emekli mitingi bu sorunların ülke gündemine taşınmasında önemli rol oynamıştır, dedi. Görüşme sırasında Tangören, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer'e TÜED tarafından hazırlanan talepler dosyasını takdim etti. Bu dosya, emeklilerin yaşadığı ekonomik zorlukları ve çözüm önerilerini detaylı bir şekilde içeriyor. Türkiye'de emeklilerin ekonomik durumunun giderek kötüleştiğini belirten Tangören, bu durumun çözülmesi için acil ve etkili adımlar atılması gerektiğini vurguladı. Emeklilerin alım gücünün düşmesi, artan yaşam maliyetleri ve yetersiz aylıklar nedeniyle zor günler geçirdiğini belirten Tangören, yetkililerin bu duruma kayıtsız kalmaması gerektiğini ifade etti. Emeklilerin talepleri ve beklentileri, Türkiye'nin ekonomik gündeminde önemli bir yer tutuyor. TÜED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören'in açıklamaları ve sunulan talepler dosyası, emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntıların ve çözüm önerilerinin siyasetçiler ve kamuoyu tarafından dikkate alınması gerektiğini gösteriyor. Emeklilerin nefes alabilmesi için seyyanen artış ve zamların kök maaşlara uygulanması, bu süreçte atılması gereken en önemli adımlar arasında yer alıyor. TÜED'den yapılan yazılı açıklamaya göre, derneğin Başkanlar Kurulu, Ankara'daki Genel Merkez binasında toplandı. Tüm şube başkanlarının katılımıyla gerçekleştirilen toplantının ardından hazırlanan sonuç bildirisinde, en az aylık ödemesinin on bin liradan on iki bin beş yüz liraya yükseltilmesinin hayat pahalılığı karşısında bir anlam ifade etmediğine yer verildi. iki bin yılı sonrasındaki dönemde asgari aylık bağlama oranının yüzde yetmişten yüzde otuz beşe düşürülmesiyle çok aylıkların değersizleştiği ifadesine yer verilen bildiride şunlar kaydedildi. Çözüm olarak getirilen en az aylık ödemesi, prim kazancı ve prim ödeme gün sayısı fazla olanları mağdur eden bir uygulamaya dönüşmüştür. Nimet ve külfet dengesini bozan en az aylık ödemesi uygulamasına son verilmeli ve her bir emekliye insanca yaşamaya yetecek aylık ödenmelidir. Asgari ücretin altında kalan emekli aylıkları asgari ücrete yükseltilmeli, emekli olunan tarihlere bakılmaksızın, prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olanlara eşit aylık ödenmesi için intibak yapılmalıdır. Emekli aylıklarını düşüren hesaplama sistemi değiştirilmeli, çalışılan dönemler için tek bir aylık hesaplama sistemi getirilmelidir.
TÜED, Başkanlar Kurulu, Ankara'daki Genel Merkez binasında tüm şube başkanlarının katılımıyla bir araya geldi. Toplantının ardından yapılan yazılı açıklamada, emeklilerin karşı karşıya olduğu ekonomik zorluklar ve çözüm önerileri dile getirildi. Açıklamada, en düşük emekli maaşının artırılması, intibak yasasının çıkarılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi önemli konulara vurgu yapıldı. TÜED tarafından hazırlanan sonuç bildirisinde, en az aylık ödemesinin on bin liradan on iki bin beş yüz liraya yükseltilmesinin hayat pahalılığı karşısında yetersiz kaldığı ifade edildi. Bildiride, iki bin yılı sonrasındaki dönemde asgari aylık bağlama oranının yüzde yetmişten yüzde otuz beşe düşürülmesiyle çok aylıklar değersizleşmiştir denildi. Bu durumun, emeklilerin yaşam standartlarını ciddi şekilde düşürdüğüne dikkat çekildi. Bildiriye göre, çözüm olarak getirilen en az aylık ödemesi, prim kazancı ve prim ödeme gün sayısı fazla olan emeklileri mağdur eden bir uygulamaya dönüşmüş durumda. Nimet ve külfet dengesini bozan en az aylık ödemesi uygulamasına son verilmeli ve her bir emekliye insanca yaşamaya yetecek aylık ödenmelidir denilen açıklamada, bu uygulamanın adaletsiz olduğu vurgulandı. TÜED, asgari ücretin altında kalan emekli maaşlarının asgari ücrete yükseltilmesi gerektiğini belirtti. Ayrıca, emekli olunan tarihlere bakılmaksızın, prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olanlara, eşit aylık ödenmesi için intibak yapılmalıdır denildi. Bu öneri, emekliler arasındaki maaş farklarının giderilmesi ve adil bir dağılım sağlanması için önemli bir adım olarak görülüyor. Emekli aylıklarını düşüren mevcut hesaplama sisteminin değiştirilmesi gerektiği de bildiride yer aldı. TÜED, çalışılan dönemler için tek bir aylık hesaplama sistemi getirilmesini önerdi. Bu değişiklikle birlikte, emeklilerin maaşlarının daha adil ve sürdürülebilir bir şekilde belirlenmesi amaçlanıyor. TÜED'in yaptığı açıklamalar, Türkiye'de emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntıların çözümü için önemli bir adım niteliğinde. En düşük emekli maaşının artırılması, intibak yasasının çıkarılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi talepler, emeklilerin daha iyi bir yaşam standardına kavuşmaları için gerekli adımlar olarak öne çıkıyor. TÜED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören'in C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer ile yaptığı görüşmede dile getirdiği talepler de bu doğrultuda önem arz ediyor. Tangören, emekli aylıklarının alım gücünün son yirmi yılda ciddi bir erozyona uğradığını belirterek, acil yapılması gereken bütün emeklilere seyyanen bir artış uygulamak ve zamları da bunun üzerine hayata geçirmektir dedi. TÜED'in açıklamaları ve talepleri, Türkiye'de emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntıların çözümü için atılması gereken adımları ortaya koyuyor. En düşük emekli maaşının artırılması, intibak yasasının çıkarılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi öneriler, emeklilerin daha adil ve sürdürülebilir bir yaşam standardına kavuşmaları için büyük önem taşıyor. Emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılması, sosyal adaletin sağlanması adına önemli bir adım olacaktır.